Efendim Golden Spor'a hoş geldiniz. Bugün Real Madrid Osasuna karşılaşmasını gurme analizini yapacağız. Arda Güler'in performansını konuşacağız. Ee, Mbappe'nin golüyle beraber kazanılan maçı ama olan eksikleri konuşacağız. Onun dışında Vinicius'un sorunlarından bahsedeceğiz. Ve bu takımın neye ihtiyaç olduğundan, neler yapması gerektiğinden konuşacağız. Hazırsanız hiç uzatmadan başlayalım. Ee, şimdi şöyle maçın hemen bir gidişatına bakalım. İlk e, yarıda yani çok bir aksiyon yok. Zaten işte devamlı baskı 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 bir Real Madrid ama açamadı. Dakika elli birde Mbappe'nin artık bireysel yeteneğiyle kazandığı bir penaltıyla golü buldu. Ondan sonrasında işte altmış sekizde Mastantuono girdi. Bu önemli bir detay. İlk defa forma giydi ve Bernabéu'da taraftarının karşısına çıktı. Onun dışında maçın ilerleyen dakikalarında sadece dakika doksan artı dörtte bir kırmızı kart, direkt kırmızı kart dağıtıldı. E, Bretones. Onun dışında bir mevzu yoktu ve maçın oyuncusu gördüğünüz gibi Huijsen oldu Real Madrid açısından. Onun dışında Mbappe'nin işte iyi bir notu, Arda Güler'in ortalama üstü bir notu mevcut. Kadroları açıp başlayalım. Real Madrid'den konuşacağız tabii ki. Özellikle şimdi şurada bahsetmemiz gereken durum şu. dört üç üç dizilimi görüyorsunuz. Bu tabii ki işte karşılamada olan bir dizilim. Ondan sonra Real Madrid oyunu kurduğunda, yani oyun kurma durumu çok fazla olmadı. Çünkü Osasuna o kadar derin bloklara uyguladı ki beş üç iki uyguladı ve arkadaki beşli çok geriye yaslanmıştı. Üçlü de bayağı onlara yakın oynadı. Önde ikili yalandan böyle e, sağa sola koşu atıyordu işte alan kapatmak amacıyla. Ama herhangi bir önde baskıydı, orta baskı hiçbir şey yoktu. O yüzden Real Madrid rahat rahat oyun kurmaya geçtim. Artık yarı sahada e, paslarını yaparak açmaya çalıştı rakibini. Militao, e, Huijsen burada en arka ikili de yer aldı. Onun dışında Trent Alexander-Arnold biraz daha merkeze, ortaya, Carreras da aynı şekilde merkeze ortaya geldi. Orada konumlandı. Tabii ki yani çizgiye indiği durumlar da oldu ama buradaki üçlü ikinci bir hat oluşturdu. Ondan sonra Valverde ve Arda biraz daha ilerideki üçlünün Brahim Diaz, Mbappe ve Vinicius'un aralarını ve boşluklarını doldurarak ve özellikle Arda daha fazla serbest oynayarak top alışverişine istasyon olarak görev aldı. En önemli nokta ekleyeceğimiz şey şu. Real Madrid geçen sene bu kadar rahat yarı sahada pas yapamıyordu uzun sürelerle. Bu maçta çok uzun sürelerle işte aralıksız bir dakika, iki dakika rakip yarı sahada sağdan sola, soldan sağa paslaştılar. Bunun sebebi e, yeni transferler Huijsen, Carreras, Trent Alexander-Arnold'un ayak becerileri. Yani bunlar, bu oyuncular gerçekten bir orta saha oyuncusu gibi e, topa hakim, çok rahat oynuyor. Birazdan Huijsen'dan bahsedeceğiz. İstatistiklerinden bahsedeceğiz. Acayip bir ayak yani. Oradan oraya, oradan oraya istediği gibi topu yönlendiriyor. Onun dışında Real Madrid'de bu dediğim hatlar oluştuktan sonra Arda'nın performansından bahsedecek olursak, e, öncelikle topu bir şekilde merkezde, half space'te almaya çalıştı. E, bazen çok fazla derine geldi. İşte Huijsen'ın yanına geldi. Tchouaméni'nin yanına geldi. Carreras'la beraber bir şeyler yapmaya çalıştı. Ama e, gezerek oynadı ve serbest bir roldeydi daha çok. Valverde ise biraz daha sabit pozisyonda e, buralardaki açığı ve işte Brahim Diaz daha içeride oynadıkça onun kanadına yerleşmeye çalıştı. Böyle bir işte dörtlü ya da beşli hatlar kurulmaya çalıştı. Arda Alver'i çok fazla yaptı, çok paslaştı ama istedikleri açıkları yakalayamadılar. Bunda etkenlerden bir tanesi şu, önceden de çok konuştuk. Kapalı savunmalara karşı Vinicius'un oyun anlayışında birazcık yani arıza var. Yani Vinicius öyle bir oyuncu değil. Onu söyleyelim. Yani Vinicius'a burada yüklenmeye çok gerek yok bence. Vinicius öyle bir oyuncu değil. Daha çok işte Ancelotti de bu sorunları yaşadığı için zaten o pragmatik olarak öyle bir oyuna geçmişti. Ve devamlı işte direkt geçiş oyunlarıyla, uzun toplarla bir şekilde Vinicius'u birebir hatta bire iki pozisyonlar yakalayarak kullanmaya çalışmıştı. Ama burada Vinicius topu aldığında önünde iki kişi, üç kişi var ve onun arkasında da bir blok var vesaire. Bu şekilde oynayabilecek bir oyuncu değil. Mbappe bu oyunları oynuyor ki zaten yaptırdığı penaltıda da yine bunu kullandı. Ama e, Mbappe arkadaşlarını besleyip de istasyon olabilecek, çok iyi bir düzeyde olabilecek bir oyuncu değil. Onun yerine daha çok birebirlerle bir iki adım eksilterek işte bir vurduğu şutlarla vesairelerle bu şekilde katkı sağlayabiliyor. Bu oyunda Mbappe sırıtmıyor ama Vinicius sırıtıyor. Brahim Diaz bu onun oyunu bu aslında ama o da çok fazla e, istediklerini sahaya yansıtamadığı, Valverde ile uyumu çok iyi değildi açıkçası. E, burada benim bir noktada dikkatimi çeken şey de şu. Yani Trent biraz daha Carreras daha oyunun içinde, daha işte merkezde daha fazla görünür pozisyondaydı, etken pozisyondaydı ama bence orada biraz daha Trent'in o pozisyonda olması lazım. E, çünkü Liverpool'da da çok alışıktı bunu oynamaya ve iyi oynayan bir oyuncu. Carreras biraz daha çizgiye basıp yani merkez kontrolünü daha az alacağı bir yapıya bürünse Trent'in oradan yaratacakları, yine aynı şekilde belki Arda'yla üretecekleri takıma faydalı olabilir. Onun dışında ya Osasuna ile ilgili eksik bir şeyim yok. Osasuna yani bilmiyorum, Xabi, birazdan bahsedeceğim Xabi Alonso'nun açıklamalarında çok derin blok oynadı. Onu beklemiyormuş Xabi Alonso. Hatta direkt açıp söyleyeyim isterseniz. Yani diyor ki Osasuna'nın işte yüksek blok savunması kullanacağını bekliyordum ama çok fazla geriye yaslandılar ve biz buna hazırlıklı değildik. Bunun için çok zamanımız yoktu dedi. O yüzden biraz sorun yaşadık ama bundan bunu geliştireceğiz, bunun için çalışacağız vesaire dedi. Yani nasıl bunu beklemiyordu çok anlamadım. Osasuna öyle çok açık oynayan bir takım değil. Ee, tabii ki bu kadar derin blok yapmıyorlar maçlarda ama sen Real Madrid'desin artık, Xabi Alonso'nun bunları düşünmesi lazım. Çünkü zaten Real Madrid'in geçen seneden beri en büyük problemi buydu. Kapalı savunmaları açmak konusu. Burada birazcık daha ben efektif olmasını beklerdim. İlk otuz beş dakika evet bir şeyler denediler, zorladılar ama bunlardan hiçbir adam akıllı pozisyon üretemediler açıkçası. Ee, Osasuna çok iyi kapandı. Hiçbir alan tanımadı. Hatta işte Özellikle söyleyeyim. Burada uzaktan şutlar tabii ki bu maçlarda önem kazanıyor. Huijsen'la Militao'nun birer tane böyle otuz metreye yakın şutları var. Ee, yani kötü vuruşlar değillerdi ama anca Real Madrid bunlara kaldı. Yani baktılar üretemiyorlar, uzaktan şutu deneyelim dediler. Evet, Arda'nın performansı istatistiklerine girelim hemen. Evet, gördüğünüz üzere daha merkezde sola yakın bir e, konumda ısı haritası. Arada sağa geldiği oluyor. Gezerek oynadı dedik. Biraz daha derinde topu aldığı oldu. Şuralarda ceza sahası yayında aynı şekilde girip oralardan bir şey üretmeye çalıştı. Isı haritası tam da bahsettiğimiz gibi. doksan üç defa topla buluştu. yetmiş sekiz pasın yetmiş iki isabetli. İyi, fena değil. İki tane kilit pası var. Şurada önemli olan e, zeminde ikili mücadelede yedi tane de dört tanesi başarılı. Hava topunda da beş üç. Bu hava topu mesela Arda'dan çok beklemezsin bunu ama yüzde altmış düzeyinde bir başarı hava topunda. Arda'nın ne kadar fizik olarak da güçlendiğini, Real Madrid'in antrenmanlarıyla kendine geldiğini, jimde de iyi bir zaman harcadığını gösteriyor bu durum. Top kaybı dokuz, hani o biraz azaltılabilir Arda'nın top kaybı konusu. Onun dışında çok ekstra bahsedeceğimiz bu istatistiklerde bir şey yok. Ya Arda, şu an Arda'nın performansının bence yani yüzde ellisi, yüzde altmışı falandır bu. Arda çok daha gelişecek ama burada önemli olan Arda'nın birileriyle bir şekilde o toplu iletişim sağlaması lazım. Ve önceden bahsettiğim gibi tekrar söyleyeyim. Bu takımda Rodrygo, yani Vinicius'tansa Rodrygo'nun oynaması lazım. Ben Rodrygo'ya haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Ee, yine Xabi Alonso'nun maçtan sonra açıklaması var. Yani Rodrygo ile alakalı bir şey olmadı. Ee, bu sadece bir maçtı ve bu bir karardı yani. Bu işte taktiksel karar diye getiriyor işi. Ama öyle değil. Bunu bize yutturamazsın. Rodrygo'ya bu yapılan artık mobbingtir bence. Ee, bir şekilde takımdan gitsin diye uğraşılıyor ama yani yine söylüyorum, bir kişiden vazgeçilecekse bu takımda o hatta bu Rodrygo değil Vinicius olmalı. Ee, Rodrygo'nun bu topla becerisi, bağlantısı vesaire Arda ile uyumu bence çok daha ileri düzeyde olabilir. Ve burada Arda'ya bir şekilde paslaşacağı oyuncu lazım. Yani zaten Modric'in gidişiyle önceki sene de Kroos da gitmişti. Bu takımda iyice bu azaldığı için Arda bir numaraya çıkıyor. Gerçekten öyle. Ya Bellingham sakat, onu şu an saymıyoruz. Bir hikaye olmayacak. Ya bu pozisyonda Arda'nın bu takımın merkezinde olduğu net bir şekilde görülüyor. Xabi Alonso da Arda Güler için olağanüstü bir gelişim gösterdi. Oyunu okuma biçimi dikkat çekici diyor. Kesinlikle öyle. E, süre alması gerekiyor diyor ve o noktaya geliyor diyor. Evet, süre veriyor. Bu güzel bir şey. Xabi Alonso ile alakalı. Arda'ya süre veriyor. Arda'yı takımın merkezi konumuna getirmiş durumda. Burada işte bir Mbappe, bir Arda şu andaki kadroda dün izlediklerimizde takımın merkezi konumunda. Mbappe hücumda bir şekilde topu onunla buluşturup bitirici e, halde olan oyuncu. Arda'nın da geriden organizasyonu sağlama ya da aynı şekilde E, topla buluşup üretme konusunda takımın merkezi. Huijsen'dan bahsedelim. Evet, net bir şekilde elit bir stoper ayak olduğunu gösteriyor bize. Isı haritasına bakar mısınız? Yani stoper bir oyuncu. Tabii ki Osasuna'nın çok geri çekildiği vesaire söylüyoruz ama buralarda neredeyse Arda'ya yakın bir ısı haritası mevcut. yedi tane engellemesi, tehlikeli engellemesi var. Burada zeminde kazanılan mücadele yedi, yedi mücadeleden beşini kazanmış. Hava topunda dörtte iki, yani Arda'nın hava topu kazanma oranı daha yüksek. Ama tabii burada bu maçın, e, özellikle Osasuna'nın bu kadar efektif olmayan oyununda katkısı mevcut. Burada topla buluşma yüz on altı, doksan beş pasın seksen dokuzu isabetli ve en önemli istatistik uzun top isabetli olma oranı yüzde doksan kaç oluyor artık bu? doksan beş doksan dört falan oluyordur. Ee, burada on yedi tane uzun top atmış ve on altı tanesi isabetli. Bir stoperin bu şekilde oyun kurulumuna dahil olması Real Madrid'e çok çok artı katacaktır. Ama tekrar belirteyim, ne kadar geriyi, e, iyi ayaklı yapsanız da hücum hattında da bu ayakları bulmanız gerekiyor. Böyle ayaklara sahip olmanız gerekiyor. Mbappe dedik, golünü attı bir şekilde, yani yapması gerekeni yaptı. Dakika elli birde ortaya çıktı. O ara zaten işte Mbappe bir yerden sonra artık o çözemeyince Real Madrid topu ayağına alıp devamlı birebirleri denemeye çalışmıştı, başlamıştı. Ve en sonunda yani çok amatörce bir müdahaleyle rakibi tarafından penaltı yaptırmayı başardı. Mastantuono oyuna girdi. Orada işte son yirmi dakikadaki mücadelesinde e, topla haşır neşir bir oyuncu olduğunu gösterdi. Sorumluluğu aldı. Hiç korkmadı, çekinmedi. Ben, ben birazcık daha böyle şey oyuncu bekliyordum. Daha böyle hızlı kanada yapışık bir oyuncu ama hiç öyle değil. Gayet de merkeze geliyor, alıyor, veriyor. Oyunun içinde bir oyuncu. Mastantuono belki yakın dönemde o beklenen isim olabilir Real Madrid adına. E, ekleyeceklerim bu kadar maçla alakalı. Tekrardan başka gurme analiz programlarında görüşürüz. İyi günler Golden Spor ailesi.